Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil artık Zeynep'e duygularını söylemek isteyecek. Fakat teyzesi her defasında Halil'in Zeynep'e duygularını söylememesi için elinden geleni yapıp her zaman Halil'e geçmişini hatırlatacak. Ve Halil de geçmişini hatırladıkça Zeynep'e karşı kötü davranmaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde düşmanının kızına aşık olduğu için artık kendine zarar vermeye başlayacak. Ve Gülhan da yeni bölümlerde artık Halil'in Zeynep'e aşık olduğunu anlayıp duygularını söyleyemediğini anlayacak. Ve bu konuda artık Halil'e yardımcı olmak için elinden geleni yapacak. Ve bir yandan da Gülhan Zeynep'i tanıdıkça teyzesi ne söylerse söylesin artık Zeynep'in iyi biri olduğunu anlayacak. Ve artık gerekirse Zeynep'le de konuşup Halil'e ne kadar iyi geldiğini ona anlatacak. Ve Zeynep Gülhan'ın konuşmaları karşısında artık kendisi de Halil'e aşık olduğunu anlamaya başlayacak. Çünkü artık Halil'i gördükçe kalbinin kıpır kıpır attığını anlayacak. Songül ise yeni bölümlerde artık yarım bıraktığı işi tamamlamak için harekete geçecek. Ve artık Zeynep'i yok etmeden asla durmayacak. Fakat ileriki bölümlerde Gülhan teyzesinin geçmişini öğrenip Zeynep'e ve Tülay Hanım'a neden kötü davrandığını anlamaya başlayacak. Ve bunu da teyzesiyle konuşacak. Ve teyzesi de Halil'in hiçbir şeyden haberi olmaması için gerekirse Gülhan'ı bile ortadan kaldırmak isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.